Merhaba arkadaşlar. Ben Çavuş. Yine March of Empires'la karşınızdayım. Yine Krallık Savaşı var. Hemen Krallık Savaşı'nda puanlara girelim. Gördüğünüz gibi Krallık'ta şu an birinciyiz. on bir bin sekiz yüz yetmiş üç puanla yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş hemen bizim altımızda sırayla dizilmişiz. bin dokuz yüz doksan yedi puanla bizim ittifak şu an birinci. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk yedi yirmi ikinci krallıktan. Güzel bir başarı bence. Bizim krallık adına tebrik ederim herkesi. Şimdi bakalım. Boş başkent arıyoruz. Alabileceğimiz yerler var mı? Şu an burası dolu, burası dolu. Evet, burası yanmış. Şurayı alabilir miyiz acaba? Bakıyoruz hemen. Bir deneyelim değil mi? Zaten şu an formalite icabı biraz vakit geçirmek için bakacağız. Amacımız zaten almak değil. Sadece biraz milletin nabzını ölçeceğiz. <clears throat> Tamamdır. Ve başlıyoruz. sıfır sıfır sıfır. Akın aç. Aa, böyle olmuyordu. Yes. Akınımızı açtık. Bakalım davetsiz misafirlerimiz gelecek mi? Burada S T B var. Burada da S T B. Burada yirmi dördüncü krallıktan misafirlerimiz var. Türk İttifakı. Ve bağlantımız gitti. Eğer oyuna giremezsek duman oluruz. Hadi lanet olsun dostum.
Evet arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi böyle bir hafif bir Yusuf Yusuf yaptık. Oyuna giremedim. Akını açtım. beş dakika geçti. Hatta üstüne elli üç dakika, yedi dakikada geçmiş. Yani on iki dakikadır oyuna giremedim. Niye? Gameloft'un mallığı yüzünden. Hata vardı oyunda. Oyuna yok çevrimiçi yok hizmet falan filan. Az daha gümletiyorlardı beni. Hemen girer girmez kalkanı bastım, akını geri çektim. Yani takviyeyi geri çektim. Biraz oyuna kendine gelsin, akın açmaya yine devam ederiz. Hani biraz yani video çekmek için, hatta videoyu geçtim. Bir tane başkente sebep biraz daha biraz daha diyorum. Az kalsın gümlüyorduk. Yine fazladan uzatmadı da yine hemen girdik ya vallahi. Nasıl Yusuf Yusuf ettim la ben. Şu an kalbimin çarpıntısını anlayamazsınız. <laughs> Harbiden gümledim yani. İyi ki bir şey olmamış. Bakalım bu bizde kalacak mı? Evet, bekliyoruz. elli iki dakika. Eğer burayı alırsak büyük bir ihtimalle diğerlerini de rahatça alabiliriz. Karışanımız olmaz en azından. Sicilyalı başkent yerine kabak kesiyor. Bir tane de biz mi kabak kestik? Şöyle yedi falan altı yok mu? beş var. beşe vuralım o zaman. Bir tane şöyle vursak ne olur acaba? Hadi boş ver, bir bildiğimiz taktikten şaşmayalım. Bir tane de şundan. Sen şuraya gel dostum. Evet. Şu anlık bir sıkıntı yok. Oyun güzelce giriyor falan. Ama oyundan her an atma korkusuyla kalkanımı indirmek istemiyorum. Aksi takdirde şunların hepsini alıp şöyle uzunca bir kalkan basardım ama Gameloft'un işi belli olmaz. Her ihtimale karşı ben yine de biraz bekleyeyim. Oyun normale dönsün iyice. Sonra akın açmaya devam ederiz. Evet arkadaşlar. Yine beraberiz. Hemen başkentimize bakıyoruz. on bir dakika yirmi saniye. Büyük bir ihtimalle bunu da alırız. Şu anlık bir sıkıntı yok. Ama yardım çağrısı geldi. yirmi dördüncü krallığa gitmem lazım. Bir yirmi dörde gideriz. Olmadı tekrar buraya geliriz. yirmi dörde gidelim hemen. Bakalım ne istiyorlar bizden, değil mi?
Evet. yirmi dörde gitmek için ilk önce kendi krallığımıza geri dönmemiz lazım. doksan. Hani şimdi kolay kolay kalkanımı indirmek istemiyorum. Gameloft'un işi belli olmaz gerçekten. Bakalım yine de. iki yüz yirmi iki, iki yüz seksen sekiz. Hemen bakalım. iki yüz yirmi iki, iki yüz seksen sekiz, evet. Lan ışınlanmadık ki biz yirmi dörde ya. Bak boşu boşuna vakit kaybediyoruz. Bu ne diyor? Poli yapmak falan yirmi beş var. Şimdi biz yirmi dörde gitmemiz lazım. Işınlanmadan direkt. Bu ne diyor? Tekli etkinlik. Şimdi yirmi dört. Evet. Altın bol zaten, ver abi. Evet. yirmi dörde gidiyoruz. Bakalım bizden yardım istiyorlar. Yardım edebilecek miyiz? Elimizden bir şey gelecek mi? Yardım istediklerine göre karşıdaki rakip güçlü olması lazım. En az beş altı kişi lazım falan diyorlardı. Bakalım ne olacak. Ya Gameloft bırak şimdi bu ayakları ya. Ya vallahi ya. Bakın arkadaşlar, bunu şimdi burada diyorum. Eğer olur da ileride ben sıfırlanırsam ya da sıfırlanacaksam öyle bir şey olacak Gameloft'un yüzündendir. Kalkanımı unuttuğumdan veya herhangi bir şeyden dolayı değil, Gameloft'un yüzünden. Oyuna giremememden dolayı sıfırlanacağım ben. İçim öyle doğuyor. Bakalım. İnternet var yani. Ya niye böyle yapıyorsun Dikir ya? seksen altı, seksen sekiz, seksen dokuz, iki dakikada bir üç gidiyor ya.
Sonunda yüzde yüz oldu. Yani şu an kalkanım olmasaydı iki dakikadır kalkanımsız duruyordum. Ve online olmadan. Yazık yani. Gameloft, şuna bir çözüm bul valla. Evet, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi sekiz. Ama krallığa gidip geliyoruz. Evet. iki yüz seksen sekiz. Yes. Hmm, adam sıfırlayacaklar. T R'den yüz otuz M'lik bir adam. Akını kim açmış? Assassin. T R Doruk buraya geldi. seksen M'lik bir adam. Hemen Dadaş Show'un yanına ışınlanıyoruz. Işınlanma da satın al. Evet dostum. Akın açılmış. Bende bildirimi yok. Bekleyin dostum. kırk beş saniye. Yetişebilir miyim arkadaşlar? Bilmiyorum. Belli değil. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. otuz altı, otuz beş. Hadi dostum. Akın iptal edildi. Evet. Assassin akın açıyor. T R ittifakından Wet Pussy ye akın açacağız. Ya adamların işleri yok. Ona buna akın açıyorlar ya. Lan zaten birincisiniz lan, niye? Gerçi okun, oyunun zevki zaten burada değil mi? Ben de olsam şahsen ben de vururdum. Evet. Akına katıl. Katılabilirsek eğer. Kuşatma ve silahşör gönderiyoruz. Taktik bu. Bildirim geldi ama. Depolama alanı azalıyor.
Bastır yavrum. Evet. Ben videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Depolama alanı azalıyormuş. İleride birkaç video siler falan. Devam edelim tekrar. Şimdilik burada kalsın. Evet arkadaşlar. Evet, Pussy sıfırladık. Bitti. yüz otuz M'den bakalım yetmiş üç milyona düşmüş. Gerçekten yazık oldu. Hakkını helal et dostum. Size savaş raporlarını göstereyim isterseniz. Raporlar hangi şuydu? Assassin'in akın açtı ilk vuruş. dokuz buçuk milyona kırk iki buçuk milyon. Askerimiz çokmuş aslında. Biraz daha az maliyetle vurabilirdik. Assassin en düşük Dada Show'un gitmiş herhalde. Evet. Sonra da benim en düşük gitmiş. Happy'ye yazık olmuş. Happy'nin çok gitmiş. Sen de hakkını helal et Happy. Sonra ikinci vuruşu ben solo olarak vurdum. Sonra peşine herkes vurdu. Kaynağını aldı zaten. Ben askerini bitirdim. yüz K kaldı. Sonra diğerleri vurdu. üç aldım. Sonra bir kere daha vurdum. İkinciyi vurdum. En sonuncuyu zaten. O da sıfır sıfır ve kaynağı bitmişti. Zaten fazla kaynağı yoktu. yirmişer mi falan öyle vardı. Bize de yetti olsun. Zevk aldık. Güzel bir gündü. Hemen son olarak puan durumlarına bakıyorum ve videoyu bitiriyorum. Ve diğer başkenti de büyük bir ihtimalle almışımdır yani. Kimse gidip de uğraşmaz. R G bin beş yüz olmuş. iki bin on altı olmuşuz. Bu yılın, bu senenin zaten aynı denk geliyor. Bu neye işaret acaba? iki bin on yedide de iki bin on yedi puan mı yapacağız bilmiyorum. Belki de öyledir. Evet. on bir bin dokuz yüz altmış puan olmuşuz. yirmi üçüncü krallık üç bin dokuz yüz yirmi dört puana inmiş. Ve güzel bir krallık savaşı daha sona ermek üzere. Son yirmi iki saat arkadaşlar. Gerçekten güzel bir gündü. Vurmalı kırmalı bir gündü. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ee, bilmek istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlara yazın. Ben cevaplarım. Video çeker atarım. Bilmediğiniz konularda, anlatamadığım konularda video çeker size yardımcı olurum. Benden şimdilik bu kadar. Haydi eyvallah.